Osmanlı İmparatorluğu'nda bizim modern teknolojimiz olmadan mesajların nasıl iletildiğini hiç merak ettiniz mi? Haydi menzil sistemine bir göz atalım. Menzil sistemi Osmanlı iletişiminin can damarıydı. Roma'nın Cursus Publicus'undan esinlenen Osmanlılar bu sistemi kendi özel ihtiyaçlarına göre uyarladılar. Şunu hayal edin. Şehirler ve kasabalar arasında yayılmış karmaşık bir konaklama istasyonları ağı veya menzilhaneler. Bu istasyonlarda kuryeler için taze atlar, yiyecek ve hatta bazen konaklama imkanı vardı. Hız her şeydi. Kuryeler veya ulaklar gün yüz yüz elli kilometre yol kat edebiliyordu. O zamanlar için inanılmaz bir başarı. Bu sistem savaşlar sırasında çok önemliydi ve merkez ile eyaletler arasında hızlı koordinasyon sağlıyordu. Break ama kusursuz değildi. Birinci yüzyılda İstanbul'dan Bağdat'a bir ferman taşıyan bir kurye bir aksaklıkla karşılaştı. Bağdat'a sadece birkaç gün kala bir menzilhanede taze at kalmadı. Saatler geçti ve mesaj gecikti. Bu gecikme askeri operasyonları aksattı ve en iyi sistemlerin bile başarısızlık anları olabileceğini kanıtladı. Menzil sistemi hayati önem taşıyordu, ancak aynı zamanda savunmasızdı. Eski iletişimin zorluklarının bir kanıtı.